Sevgili öğrenciler, herkese merhabalar. Orbital çeşitleri ve özelliklerinden D orbitalinin özellikleriyle birlikteyiz. Bu videomuzda D orbitali ve F orbitalinin özelliklerini birlikte inceleyeceğiz. Değerli arkadaşlar, D orbitalinin özelliklerinden ilki 5 tane olmasıdır. D orbitalimiz 5 tanedir. Peki nedir bunlar? DXY orbitali, DXZ orbitali, DYZ orbitali, dx kare eksi y kare orbitali, dz kare orbitali. Arkadaşlar öncelikle bunu yazdım ama şunu söylemek istiyorum. Burada endişeye meal verecek herhangi bir durumu düşünmemenizi istiyorum. Burada x, y'leri, y, z'leri falan gördüğünüzde böyle biraz zormuş gibi gözükebilir. Oysa ki o kadar zor olmadığını söylemek istiyorum. Kıymetli arkadaşlar, burada sadece şunları bilirseniz yeterli olacaktır. Bunların her biri bir orbitali temsil etmektedir. Örneğin dxy sadece bir orbitali temsil etmekte. Yani bir çizgiyi temsil etmektedir diye söyleyebilirim. Bu da bir çizgiyi, bu da bir çizgiyi, bu da bir çizgiyi ve bu da bir çizgiyi temsil etmektedir. Yani ben eğer bana bir soruda d orbitali denildiği anda hemen altına 5 tane çizgimi çizmeliyim. Çünkü 5 tane eş enerjili orbital içerir. Bunların arkadaşlar eş enerjili olduğunu bilmenizi isterim. Elbette ki buradaki sayı aynı ise hepsi için örnek olarak vermek istiyorum. Örneğin 3dxy orbitali ile 3dx kare eksi y kare orbitalinin enerjileri birbirine eşittir. Çünkü bunlar d orbitallerini, buradakiler de onların eş enerjili olduğunu söylemektedir bizlere. Peki 5 tane orbitalimizin olduğunu söyledik. Bir alttaki ifadeye dikkat edelim. En fazla 10 elektron taşır. Şimdi arkadaşlar ezbere gerek yok. Ben şunu biliyorum. 5 tane orbitalim varsa her biri zaten ikişer tane alıyorsa, yani toplam olarak yazacağım arkadaşlar bunu. Bu orbital 2 tane alabilir. Bu orbital de 2 tane alabilir. Bu orbital de 2 tane. Bu da 2 tane ve 2 tane. O yüzden arkadaşlar şunu bilmeliyiz ki D orbitali en fazla 10 tane elektron taşır. O zaman da ben şunu rahatlıkla yazabilirim. D orbitali en fazla 10 olduğu için şuraya 10 ifadesi 10 elektron taşıyabilir yazabilirim. En fazla 10 taşır. Bu ne demektir? Yani bir tane de taşıyabilir, 2 de olabilir, D3 de olabilir, 4 tane de olabilir gibi gibi en son 10 tane taşıyabilir şeklinde söyleyebiliriz. Peki en önemli detaya geldik arkadaşlar. Burası çok önemli.
D orbitalleri arkadaşlar 4. periyottan başlar. Şimdi bunun bir görüntüsünü görelim. Ardından konumuza devam edeceğiz. Arkadaşlar D orbitaline lütfen dikkat edin. D orbitalinin ilk başladığı periyoda lütfen dikkat edin. 3D ile başlıyor ama bakın periyodu soruyorum ben. 4. periyottan itibaren başlar. Peki buraya özel bir not aldım arkadaşım. Dikkat. Çok fazla sorulduğundan dolayı burayı yazmak istedim kırmızıyla. 4. periyottan itibaren başladığını söyledik ama bu orbitalin alabileceği en küçük enerji düzeyi sayısı 3'tür. Yani daha önce paylaştık arkadaşım, gördük. D orbitallerinin en küçük alabileceği değer 3'tür. Yani 3D'den başlar. Yani bu şu demektir arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken ayrıntı şu. 2D diye bir orbitalimiz arkadaşlar yok. 1D diye bir orbitalimiz yok. D orbitalleri en küçük 3'ten başlar. Başında en küçük 3 yazabilirsiniz. Ama ne dedik? D orbitalleri periyot olarak sorarsa bize 4. periyottan itibaren başladığını söyledik. Değerli arkadaşlar, şekline gelecek olursak kompleks bir şekle sahip olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ben buraya özellikle boş çizdim bu 3 boyutlu ifadeleri. Gerçi burada 2 boyutlu yazdım ama 3. boyut karışıklığa neden olduğundan dolayı bunu herhangi bir kaynakta arkadaşlar görebilirsiniz. Peki ben bunu niçin çizme gereksinimi duydum? Çünkü arkadaşlar bu şekiller çizildiğinde daha da akılda kalıcılığı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bunun PDF'si elinizdeyse eğer ki videolarda özellikle link olarak da paylaşacağım. Bu PDF'leri alarak da bu şekli ya da eğer elinizde yoksa bile siz bu şekli bir kez çizmelisiniz. Peki neden çiziyoruz? Çünkü diğer orbitallerle karışmaması için. Yani zaten 3 tane orbitalin şeklini çizeceğim. S'yi küresel olarak çizdim. P'yi zıt loblu iki lobdan oluşan zıt yönlü iki tane lobdan oluştuğunu söyledik. Şimdi D orbitaline geldik. Bu kompleks şekli bir görelim. Değerli arkadaşlar, öncelikle orbitalimiz D, X, Y orbitali olacak. Ben de o yüzden buraya bu düzlemsel boyutu X ve Y olarak yazdım. İşte arkadaşlar orbitalimizin şekli X ve Y arasına geliyorsa, yani şu şekilde bir şekli var arkadaşlar. Şöyle Yani bir kromozoma da benzetiyor diyebiliriz. Şöyle çizmiş olayım bunları. Şu şekilde. İşte X ile Y arasına geldiğinden dolayı diyoruz ki D, X, Y orbitali olarak söylüyoruz. Sadece bu şeklin D orbitali olduğunu ve sadece bir orbitali temsil ettiğini bilelim. O orbitalinde en fazla 2 elektron taşıyabileceğini bilelim yeter. Eğer X, Z şeklindeyse bunların arasına geliyorsa arkadaşlar bu görüntü şu şekilde çizmiş olalım. İşte buranın herhangi bir tarafını karalayabilirim arkadaşlar. Önemli değil. Yukarıda ya da aşağıda olması önemli değil. D orbitali X, Z şeklinde yazdım. Benzer şekilde aynen bu şekilde arkadaşlar sadece bu şeklin D orbitaline ait olduğunu bilelim. Yeter arkadaşlar. Burayı da D, Y, Z orbitali olduğunu söyleyelim. Burada arkadaşlar yönelim olarak şöyle çizeceğim bunu. Şu şekilde bir yönelim olmuş olacak. Bu da arkadaşım benim dx kare eksi y kare orbitalim. Hocam illaki bunu ezberlemeli miyiz? Yani şunu görürsek bu mu olduğunu anlamalıyız. Kıymetli arkadaşım sadece d orbitali olduğunu bil yeter. P ile ayır yeter arkadaşlar. Başka da bir şeye gerek yok. Ve en çok sorulan arkadaşım işte budur. Dikkat! Bunun şekline arkadaşlar çok dikkat edin. Bunun şekli şu şekilde olacak. Çok fazla arkadaşlar ÖSYM bunu özellikle çok fazla sorduğunu söyleyebilirim. Bunun şeklini arkadaşlar kitaplarda, kaynaklarda bir göz atarsanız sevinirim. Ama ben özellikle çizmek istedim bir kez. D, Z kare orbitali olduğunu da özellikle bakın Z, D, Z kare orbitali olduğunu da unutmayalım. Bu şekillere baktığınızda bu D orbitali olduğunu ve sadece bir tane orbitali temsil ettiğini unutmayın. Bunların arkadaşlar sadece örneğin şu şekli gördünüz. Size şunu sorabilir. Diyebilir ki bu orbital kaç elektron taşır? Arkadaşım bu bir orbitali temsil ediyor. O yüzden bu en fazla 2 elektron taşır. Bu 2 elektron taşır. Bu da arkadaşım bir orbitali temsil ediyor. Bu da 2 elektron taşır en fazla. Bu da arkadaşlar benzer şekilde 2 elektron taşır. Aynı şekilde yazmış olalım. 2 elektron taşıyabilir. Bu da arkadaşlar 2 elektron taşıyabilir. En fazla bunları taşıyabilir diye söyleyebiliriz. İşte bu kompleks şekilde çizmiş olduk. Şimdi tabii elektronları dizmek istediğimiz zaman işte D orbitali en fazla 10 elektron taşır dedik ya. İşte ben burayı sadece 5'i, 7'yi ve 10'u aldım. Ama şunu da söylemiş olalım. Ne olur ne olmaz niyetine. Mesela D1'i yazmak istiyorum.
5 tane öncelikle orbitali çizmeliyim altına. 1, 2, 3, 4, 5. Çünkü 5 tane eş enerjili orbitaller var. Şimdi ben bir tane elektron yazmak istiyorum. Nasıl yazacağım? Hepsi eş enerjili olduğu için istediğiniz yere yazabilirsiniz. İsterseniz şuraya yazabilirsiniz, yukarı yönlü yazabilirsiniz. Bakın isterseniz de istediğiniz yere aşağı yönlü yazabilirsiniz. Bunun illaki sırası buradan başlayacak diye bir şey yok. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bu önemli bir ayrıntıydı. Hani D2'yi de yazalım. Ondan sonra D5 ile devam etmek isteyeceğim. 5 tane orbitali yazdınız. Şöyle yapmış olalım. 4, 5. Şimdi 2 tane elektron isterseniz şuraya yazabilirsiniz. İsterseniz de gelip şuraya yazmak zorundasınız. Ama buradaki kural neydi? Aynı yönlü olmalılar. Yani orbitali nereye yazdığınız önemli değil. Yeter ki aynı yönlü yazınız. Ama dikkat. Nedir? Mesela örneğin şuraya yazdım aşağı yönlü. Mesela benim canım şuraya istedi. Geldim buraya aşağı yönlü yazdım. Bir sıkıntı yok bunda arkadaşlar. Eş enerjili olduğu için. Ama sen gelip de şöyle bir hataya düşersen de olmaz. Hund kuralına uymaz. Ben birini yukarı yönlü yazdım. Diğerini aşağı yönlü yazdım. Bu arkadaşım olmaz. Bunların olduğunu söyleyebiliriz. Peki bir de ne olmazdı arkadaşlar? Hatırlatalım. P orbitalinin özellikle vurgu yapmıştım bunlara. Ne olmazdı? İşte bunu yukarı yönlü yazayım. Hemen yanındakinde iki tane aşağı yönlü yazayım da şu orbitali doldurayım diyemezsiniz. Neden? Çünkü buradaki eş enerjili olan orbitaller boşken burada bulunan orbital dolamaz arkadaşlar. Bunu böyle bilmemizde fayda var. Hemen D5'i açıklamakta fayda görüyorum değerli arkadaşlarım. 5 tane ne yazacaksınız? 5 tane elektron yazacaksınız bu orbitallere. Neydi kuralımız? Her biri aynı yönlü olmak durumunda. Neydi Hund kuralımız? Hatırlatalım. Eş enerjili orbitallere, yani burada 5 tanesi eş enerjili orbitallere elektronları yerleştireceksiniz. Öncelikle aynı yönlü yerleşirler. Nasıl yani? Örneğin yukarı, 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 yukarı ve yukarı. Bu şekilde aynı yönlü yerleşirler. Ama ben istersem şunu yapamaz mıydım? Hepsini aşağı yönlü yazamaz mıydım? Yazabilirsiniz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Ama dönüp de sadece arkadaşlar şunu yapmayın lütfen. Birini yukarı çizdim, diğerini aşağıya, birini yukarı çizdim, diğerini aşağıya, birini yukarı çizdim. Bu şekilde 5 tane tamamladım. Böyle bir şey kesinlikle arkadaşlar yapmayın. Çünkü burada boş orbital varken bunlar dolamaz. Buraya dikkat. Örneğin 7 için yapalım. Yukarı yönlü yapıyorum arkadaşlar. Aşağı yönlü yapabilirdim ama yukarı yönlü yazıyorum. 5 tanesini aynı yönlü yaptım.
Yani burada şunu bileceğiz. D orbitalinde arkadaşlar size Hund kuralına uyar uymaz sorusu karşınıza çıkarsa deyin ki 5 tane öncelikle aynı yönlü olmalıdır deyin. Önce ona bakın. Sonra 2 tane elektron kaldı geriye. 2 tane elektronu ben nereye istersem ama aşağı yönlü olmak şartıyla nereye istersem. Ben şuraya istiyorum, buraya yazdım. Bir de şuraya istiyorum, buraya yazdım. Nereye isterseniz. Ya da şunu yapabilirdiniz. Aşağı yönlü olmasını istiyorsunuz. Öncelikle 5 tanesinin yazdınız. Bu şekilde yaptıktan sonra geriye 2 tane elektron kaldı. O 2 elektronu yukarı yönlü yazmalısınız. İstediğiniz orbitale. Ben şuraya yapmak istiyorum. Buraya yazdım. Bir de şuraya yapmak istiyorum. Buraya yazdım. Yazabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı arkadaşım yok. Ama neyi yapmayın? Yeter ki diyor şunu yapmayın. Yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı 6 yaptınız. Bir tanesi yukarı. Böyle bir şey olmaz. Arkadaşlar buradaki orbital boşken şunlar dolamaz. Bunu söylemek istiyorum. Burada da arkadaşlar şöyle bir şey söyleyelim. Tam dolu yarı doluluğu açısından. Burada arkadaşlar görüldüğü gibi D5 için söylüyorum. 5 tane yarı dolu orbitaliniz var kıymetli arkadaşlar. Yan tarafa geldiğiniz zaman önce tam doluları sayalım. 2 tane D7'de 2 tane tam dolu var. Ardından da 3 tane de yarı dolu orbitalinizin olduğunu söyleyebilirim. D10'a geliyorum arkadaşlar. Yukarı, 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 yukarı yaptım. Aşağı aşağı da yapabilirdim ama çok önemli çünkü tamamını dolduracağım. 10 tane olduğu için aşağıya, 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 aşağıya şeklinde yazdım. Çünkü 10 tane olduğu için tamamı dolmuş olacak. Burada görüldüğü gibi arkadaşım 6 tane, özür dilerim 5 tane tam dolu orbitalinizin olduğunu söyleyebilirim. D orbitali ile ilgili bilmemiz gereken ayrıntılar bunlar da kıymetli arkadaşlar. Şimdi sıra geldi F orbitaline. F orbitali arkadaşlar çok uzun değil. Sadece özelliklerini bilelim yeterlidir. Çünkü şekliyle alakalı çok daha D orbitalinden çok daha kompleks bir şekle sahip olduğu için şekli bize sorulmuyor. Bunu da söyleyelim. F orbitalinin arkadaşlar 7 tane olduğunu söyleyelim. Bu 7 tane orbitalin işte neler bunlar? Bunları bilmemize gerek yok. Sorulmuyor arkadaşlar. Bu yüzden söylüyorum. Kaynaklarda da bununla ilgili bilgi bulamazsınız. Şimdi sadece 7 tane olduğunu bileceksiniz. Bazı küçük özelliklerini buraya yazdım. Bunları bildikten sonra gerisi önemli değil diyebiliriz. Peki F orbitali değerli arkadaşlar 7 tane ise o zaman 7 tane çizgiyi arkadaşlar temsil ettiğini söyleyebiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane çizgi olduğunu söyleyebilirim. O zaman 7 tane olduğunu söyledik. Peki 7 tane ise en fazla 14 tane elektron taşır.
Ben bunu ezberlememe gerek yok. Çünkü her biri ikişer tane arkadaşım taşıyacağına göre, yani tam dolduğunda arkadaşlar her biri ikişer tane taşıyacağına göre o zaman zaten en fazla 14 tane elektron alacağını ben söyleyebilirim. Şimdi burada özelliklerine arkadaşlar, özelliklerinden en çok bu kaçıncı periyottan itibaren başlar sorusu, bir de en düşük enerji seviyesi ne olduğu sorusunu hemen periyodik tabloya dönerek bulalım. Arkadaşlar F orbitaline bakacak olursak F orbitali biliyorsunuz ki en küçük başına 4 yazabilirsiniz ya da 5 yazabilirsiniz. Başka yok zaten. 4 ya da 5 yazabilirsiniz. En küçük ne yazabilirmişiz? 4 arkadaşlar yazabilirmişiz. Peki 4F orbitali hangi periyottan başlar? Değerli arkadaşlar ben şunu biliyordum, hatırlayalım. Buradaki birinci özellikle videomuzda bunu paylaşmıştık. Buradaki 4F 6S'den buradaki 4F ile 5F blokları 6S, 7S, 5D, 6D'nin arasından, yani şu aralıktan arkadaşlar alıntı yapılmıştır. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim. Şurası arkadaşlar aslında 6. Periyodun devamı. Bu arkadaş da 7. periyodun devamı olarak söyleyebilirim. Dolayısıyla ben rahatlıkla şunu söylüyorum. Bu 4F 6. periyottan itibaren başlar ifadesini söyleyebilirim. Şekli dediğim gibi çok kompleks bir şekli olduğunu söyledik. İşte alabileceği en küçük enerji düzeyi, yani baş katsayısı en küçük 4 olabilir demiştik. Ardından da bu orbitaller arkadaşlar F orbitalimiz 7 tane elektron aldığındaki durumu tabii değerlendirelim. 7 tane elektron aldığında hepsi öncelikle aynı yönlü yerleşecekler. İstersek yukarı, istersek aşağı. Ben çok uzatmamak için böyle yazmış olalım. İşte arkadaşlar bunlar görüldüğü gibi yarı dolu diyeceğiz ve orbital arkadaşlar en fazla 14 aldığında alabilir. Yarısı arkadaşlarsa 7. Bu F'nin 14 tane aldığını bilmek de çok önemlidir. Çünkü tam dolu ve yarı dolu olayları karşımıza çıkacaktır. Bunlar tam dolu olduğu için böyle hızlıca şu şekilde yazmış oluyorum. Tam dolu 7 tane orbitali var ya da yarı dolu 7 tane orbitali var şeklinde ifadeleri kullanabiliriz. F orbitali ile ilgili önemli olan ayrıntıları bahsettik. D orbitalini de anlatmış olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir diğer videomuzda görüşmek dileğiyle herkese iyi çalışmalar diliyorum.